Ve lenf damarlarının şöyle bir özelliği var. Normal kapillere göre on kat daha fazla büyüyebiliyor.
Genişleyebiliyor yani, esnek.
Genişleme özelliği çok fazla.
Yani normal atar damar, toplar damar arasındaki bu damar yumağına göre on kat daha fazla genişleyebilen bir damar yuva, yumağıdır.
Hı hı. Kapasitesi var. Aynen. O yüzden zaten şişme nedenlerinin birisi de bu. Rezervuar yok, tamam. Ama damarın yapısı öyle bir yapısı var ki biriktiriyor.
Biriktiriyor içinde.
Esneme özelliği çok fazla. Ve çok tembel bir sıvı lenf sıvısı. Şöyle bir örnek vereyim. Kan akımının kırkta biri kadar yavaş hızda neredeyse seyreden bir sıvı. Çok tembel. Biriktiği zaman e, dedik temizleyici bir özelliği var. Atık maddeler al, al, şey, alıyor, taşıyor. Temizleyip tekrar dolaşıma katılıyor. E, biriktikçe bu atık maddeler birbirine yapışmaya başlıyor. Yapıştıkça yoğunluğu artıyor. Proteinden zengin.
Evet.
O yüzden kızarır hastaların bacakları, primerleri veya elleri. Birbirine yapıştıkça büyümeye başlar. Büyüdükçe hareket etme özelliği azalır.
Ve iyice yapışır.
İyice yapışır ve zamanla sertleşmeye bak bak başlar.
Yani derinin altında sert bir zırh gibi durur.
Sert bir zırh gibi, fibroz bir doku oluşturur en son aşamada. Ve burada kalır mı? Kalmıyor. Daha ilerliyor bu çünkü sistem devam, geliyor sıvı. Kan akımı devam ediyor. Sistem işliyor.
Peki şöyle bir uyarı yok mu? Ya ben bunu boşaltamıyorum.
Dur.
Yukarıdan gönderme. Öyle bir uyarı yok mu?
Yok.
Yani vücudumuzda her yerde bir uyarı var da burada yok mu?
Yok. Sempatik bir e, aktivasyonu var çünkü. Onu kontrol eden sistemimiz parasempatik sinir sistemi kontrol ediyor şeyi, lenf sistemini. Otomatik olarak çalışır o.
Otomatik olarak devamlı o bölgeye sıvı gider ama yukarı çekilemez.
Sürekli çalışır. O sistemin çalışması lazım. Gider.
Orada artık gittikçe büyüyen bir tablo oluşur.
Büyür, büyür, büyür ve
Bu bacakta olursa bacağa ait lenfödem, kolda olabilir, yüzde olabilir.
her yerde olabilir.
Ameliyatlardan sonra ameliyat bölgelerinde olabilir.
İnsizyon kenarlarında olabiliyor.
İnsizyon kenarlarında, yani ameliyat kesisinin kenarlarında olabilir. Orada lokal bir ödem oluşur.
Estetik ameliyatlarda. Evet.